Bugün on bir Aralık Cuma. Bugün altı ameliyatımız var. Başlıyoruz. Güzel olacağını tahmin ediyoruz. Bize dua edin. Şimdi Ordu'dan gelen hastamızın ameliyatına başlayacağız. Bugün hepimiz onlar için çalışıyoruz. Onlar için yorulacağız. Ama her şey onların sağlığı için. Evet, günün beşinci hastası. Son vakamızı yapıyoruz. Almanya'dan, Münih'ten gelen bir hastamız. Bugün iki odada toplam bugünkü beş hastanın ameliyatı için çalıştı, uğraştı. Ama hastalarda gördüğümüz sonuçlar bizim bütün yorgunluğumuzu alıyor. Biz hepimiz Türkiye'nin dört tarafından ve Almanya'dan gelen hastalar için çalıştık bugün. Onların sağlığı için de her şey. Sağlık için değişim elinizde.